Kar yağışı nedeniyle kapanan üç yüz on bir köy yolunda araç ulaşımı sağlanamıyor. Ekipler yolları açmak için çalışmalarını sürdürüyor.
Birkaç gündür etkisini sürdüren kar yağışının ardından il genelinde karla mücadele çalışmaları devam ediyor. Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi ile Tokat bağlantı yolu arası ve Ovacık Köyü mevkiinde kar ve sürgün nedeniyle ulaşıma kapanan yollar İl Özel İdaresi Karla Mücadele ekipleri tarafından yeniden ulaşıma açıldı. Yoğun kar yağışı ve ardından meydana gelen tipi nedeniyle il genelinde bugün itibariyle üç yüz on bir ünite ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi'ne bağlı karla mücadele ekipleri tarafından sezon boyunca yolu kapanan üç bin elli dokuz ünite yürütülen karla mücadele çalışmaları sonucunda yeniden ulaşıma açıldı. Çalışmalar doksan üç araç ve yüz kırk personelle hız kesmeden devam ediyor. İl Özel İdaresi otuz iki greyder, yirmi iki yükleyici, altı dozer, yedi kar bıçaklı kamyon ve yirmi altı servis kamyon olmak üzere toplam doksan üç araç ve yüz kırk personelle mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmalarını sürdürüyor. İl Özel İdaresi'ne bağlı bin altı yüz seksen iki yerleşim yerinde ve yedi bin dört yüz beş kilometre yol ağında hummalı çalışmalar yürütülüyor.